Başladık kaydımıza. İlk olarak gerekli yazılımları ekleyeceğiz. Birincisi arkadaşlar, Python'ın kendi exe'si. Bunu şöyle buluyoruz. Python diyoruz. Python download diyoruz buradan. Buraya tıkladığımızda zaten ilk o çıkıyor. Python download diyor. Bu Python'ın resmi sitesi bu. İnternet sitesi. Buraya tıkladığınızda en son sürüm burada. Şu an en son ne çıkmış? 3.11.5. Biz geçen hafta 4'ü yüklemiştik. Mesela şimdi 5 çıkmış. Görüşürüz. Buradan tıkladığınızda indirme işlemi başlıyor. Tabii siz şey seçmek zorunda değilsiniz. Hani burada şöyle bir yapay zeka demeyelim, buna da bir algılama var. Sizin sisteminizin ne olduğunu otomatik olarak bu site anlıyor. Mac kullanıyorsanız Mac'e göre indirme yapıyor. Windows kullanıyorsanız Windows'a göre indirme yapıyor. Bunu indirip kuruyorsunuz. Bu birincisi. Sizin bilgisayarlarınızda var. Adada yok. Ada, sen bunu indirip kuruyorsun.
Hocam hangisi?
İndirdin mi?
Hocam hangi site? En üstte çıkan.
En üstte çıkan. Aramada en üstte çıkan yani.
O aynı.
Heh. Bunu indiriyorsunuz. Yalnız indirme işleminde bekle Ada. Ben sana tarif edeceğim. Çünkü orada bazı şeyleri tiklemen gerekiyor. Tiklemezsen sıkıntı oluyor. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, indirmeniz gereken ikinci program en çok kullanılan IDE'lerden bir tanesi. IDE'nin açılımı da yani Development Environment miydi? Integral Development, yani şu hatırlamıyorum şimdi, sallamayayım. PyCharm diye bir program var. Bu PyCharm denen vatandaş JetBrains firmasının bir uygulaması. JetBrains birçok programlama diliyle alakalı editör programı hazırlıyor. Bizim burada ilgilendiren Python'la ilgili olan PyCharm. Şu. Yalnız burada iki tane var. Biri Community Edition, diğeri Professional. Hangisini yükleyeceğiz biz? Tabii ki Community'yi yükleyeceğiz. Professional duygusal biraz, para istiyorlar. Orada lisans falan gerekiyor yani. Community Edition'ı indiriyorsunuz. Bunu da yüklüyoruz. Sende Gökçe var mı PyCharm? İndir bence sen bunları. Hepsini indir. Tarif ettiğimin hepsini indir. Sonra yüklemeye başladığımızda zaten bu var deyip uyarıyor bizi yani. Sıkıntı olmuyor yani. Bu da böyle. Bir de Jupyter Notebook için ne kullanıyorduk? Anaconda kullanıyorduk. Geri alıyorum bunu. Bir de şu PyCharm'ı silip Anaconda diyorum. Anaconda download çıktı zaten daha önce ben yüklediğim için. Bakın bu da ücretsiz, free. Buna tıkladığınızda indirme sayfası geliyor otomatik ve sizden işte gerekirse tabii şey seçmenizi istiyor. Yani Operation System seçmenizi istiyor. Şimdi siz Windows'ta zaten seçiyorsunuz. Şuradan tıkladığınızda for Mac, bende Mac çıkıyor sadece, bakın dikkat edin. Sizde de Windows çıkacak burada. Download'a tıkladığınızda bu biraz büyük bir program. Bayağı uzun sürüyor. Çünkü içinde çok fazla bileşen var Anaconda'nın içerisinde. Şimdi Anaconda'yı da indiriyoruz. PyCharm'ı indirdik. Python Exe'yi indirdik. 3.11.5'i. Bir de Anaconda'yı indiriyoruz. Free download'dan. Hepsini indirin arkadaşlar. Kurulumları zaten beraber yapacağız. Şimdi bugün konu işleyeceğimiz için
Hocam ilki neydi ya?
ilki Python.exe'ydi.
O var mı?
Seninkinde var. Şimdi bunların hepsini indirdik. Ben şeyi açacağım şimdi. Anaconda'yı bir göstermek istiyorum. O sizde kurulurken. Şöyle Anaconda Navigator diye çıkıyor bu. Tıkladığımda arkadaşlar bakın şu yuvarlak yeşil sekme bunun sembolü Anaconda'nın. Şu an dinleyin. Kurulum indirme işlemlerini yapın ve dinleyin beni. Açıldığında bu bir platform arkadaşlar. Python'la ilgili, yapay zeka ile ilgili bir platform. Ve gün geçtikçe de bu platform zenginleşiyor. En son IBM Watson'ı da almışlar içeriye. IBM Watson, IBM firmasının ücretsiz olarak sunduğu bir yapay zeka veri tabanı hazırlama platformu. Bakın Anaconda Navigator bu. İçerisinde DataSpell, Jupyter Notebook ki şimdi kullanacağız. PyCharm Community var ama bu biraz sıkıntılı. Bunu kullanmıyoruz. Kendisini kullanıyoruz o yüzden. Datalore, DeepNote, PyCharm Professional burada da var. Oracle'ın yine Cloud hizmeti var. IBM Watson Studio Cloud, bu çok kıymetli bir uygulama. Bunu da yüklü olarak kullanabiliyorsunuz. Biz burada Jupyter Notebook'u kullanacağız arkadaşlar. Buradan Launch'a tıklıyorum. Şu an açılıyor ve açıldı. Bakın şu an geldi Jupyter Notebook. Şimdi Jupyter Notebook aslında bir editör programı. Nedir editör programı Gökçe?
Yani.
Editör ne demek?
Düzenle.
Düzenleme programı. Aynen öyle. Word bir editör programıdır bakın. Word. Ne yapıyorsunuz orada? Bir şeyler düzenliyorsunuz değil mi? Ofis programlarının hepsi bir editördür. Aynı zamanda bu Jupyter Notebook kendine bir sanal sunucu oluşturur. Bakın dikkat ettiyseniz Safari penceresi var şu an burada. Jupyter Notebook çalıştı ama Internet Explorer Chrome gibi çalışıyor şu anda. Bir web tarayıcı açıyor. Bu web tarayıcıdan da bilgisayarınızın içindeki klasörleri görüyorsunuz. Değişik bir sistemi var bunun. Bir lokal server oluşturuyorsunuz kendinize. Jupyter Notebook böyle değişik bir programdır. Tamam. Ve ben mesela bakın şurada Alan 3'te bunlar benim bilgisayarımın içerisindeki klasörler. Bunların hepsini görebiliyorsunuz yani burada. Şuradakiler ise bakın şurada kitap sembolü var ya. Bunlarsa benim daha önce hazırladığım notebooklar. Yani oluşturduğum dokümanlar yani. Jupyter notebooklar bunlar. Buraya kadar anlaşılmayan bir konu var mı? Yani şu an downloadları yapıyoruz, yüklemeleri yapacağız. Sonra Jupyter Notebook'u açacağız ve karşımıza böyle bir şey çıkacak. Soru var mı? O zaman videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda artık uygulamalara başlıyoruz. O arada da biz indirmeleri ve kurulumları yapalım.